Z1100 DC servo motor kontrol çipimiz STM32F103C8 MCU üzerine yazdığımız bir firmware'den oluşuyor. Bu çip işlemcinizle seri haberleşme yaparak konuşuyor. Çipimiz bir servo motoru, fırçalı DC motor. Bu motoru pozisyon servosu olarak kullanabiliyor. İstersek hız servosu olarak kullanabiliyor. Bunu görev tanımında basitçe tanımlayabiliyorsunuz. Tanımlamalar hep komutlarla yapılıyor. Örnekteki uygulamamız pozisyon servosu. Bunun için <clears throat> şöyle bir mekanizma hazırladık. Çipe şu bloğun hangi hızda, hangi ivmeyle, hangi pozisyona gideceğini tanımlıyor. Ardından da start komutu veriyoruz. İşlemcinin yapması gereken tüm şey bu kadar. Bundan sonrasını çip üstleniyor. Motoru verilen ivme değeriyle hızlandırıp maksimum hıza ulaştırmaya çalışıyor. Ardından yavaşlayarak verilen hedefin tam üstünde durması sağlanıyor. Sistem otomatik sıfırlama yapabiliyor. Üşendiğim için takmadım. Şuraya normalde bir limit switch taktığımızda mekanizma bu limit switch'e çarpıncaya kadar hareket ediyor. Çarptığı zaman çip bu noktayı, çarpma noktasını sıfır kabul ediyor. İstersek çarptıktan sonra belli bir mesafe ilerleyip o noktayı sıfır kabul etmesi de sağlanabiliyor. Yani bir offset verebiliyoruz. Bunların hepsi parametrik. Z1100 çipiyle, daha doğrusu STM32F103 ile yapılmış herhangi bir kartı üzerine firmware yükledik. Şurada da DC güç amplifikatörümüz var. Motor sürücümüz var. Bu çip bunun gibi 3 tane mekanizmayı kontrol edebiliyor.
<clears throat> PC'de şu şekilde bir kontrol yazılımı hazırladım. Bu yazılımın yaptığı tek şey ekranda bizlerden aldığı parametreleri seri port üzerinden Z1100 çipine iletmek. Bunun dışında hiçbir şey yapmıyor. Öncelikle kontrol parametrelerimizi yüklüyoruz. Şimdi bir home işlemi yaptıracağız. <clears throat> Home switch olmadığı için ben burada bir butona, daha sonra bir teli ground yaparak olayı simüle edeceğim. Home işlemine başlatıyoruz. Switch'e bastığım anda burası home oldu. Tekrarlıyorum. <clears throat> Şu anda burası sıfır pozisyonu. Çipten çok yavaş bir hareketle maksimum pozisyona gitmesini talep edelim. Aynı işlemi bu kez de yüksek sayılabilecek ivmelenme değeriyle yüksek bir hıza kadar hızlanıp hedefe o şekilde gelmesini sağlayalım. Sistemde Stall Detection özelliği var. Yani <clears throat> bir şekilde mekanik zorlanma olur da motor zor dönmeye başlarsa bu encoder sayesinde kolayca algılanabiliyor ve sistemin korunması sağlanabiliyor. Şu anda nasıl yapacağız? Kamera elimde. Şu şekilde elimle mile baskı yapıyorum.
Go max diyorum. Sistem durdu. Şu anda cihaz korumaya geçti. Tekrardan Go max diyorum. Tekrardan başa gel. Bu komutlar esnasında ne kadar hata yaptığını çipten öğrenebiliyoruz. Şu anda bir pozisyon hata ile konumlama yapmış. Motorun bir turu 512 x 4 2048 pulse'a denk geliyordu. Şu anda bir hata ile bu işi başarmış. Sistem istenirse hız servosu olarak da kullanılabiliyor. Hız servosunda motor start verildiğinde verilen ivme değeriyle maksimum hıza kadar, tanımlanan maksimum hıza kadar motor hızlanıp ve o devirde sabit olarak dönüyor. Motor zorlansa bile o devirde kalmaya çalışıyor. Stop komutu geldiğinde verilen ivme değeriyle yavaşlayıp sıfır hıza ulaşıyor. Sistem, daha doğrusu çipimiz servo çipi. Bunun çıkışına hangi güçte motor sürücü bağlarsanız sistem o gücün servo kontrolörü olur. Şu anda 10 watt civarında bir motorun servo kontrolü yapılıyor. İstersek buraya 1 kW'lık DC motor takalım. 1 kW'lık da bir sürücü takalım. Onun servo kontrolü olacak. Çipimiz bunun gibi 3 tane mekanizmayı kontrol edebiliyor demiştik. Her bir motor birbirinden bağımsız olarak servo kontrol yapılabiliyor. Her bir motor farklı modlarda çalıştırılabiliyor. Birinci motor hız servosu olarak çalışırken ikinci servo pozisyon servosu olabiliyor. Dediğimiz gibi Z1100 çipine sadece seri porttan komut göndermek yeterli oluyor. Geri kalan bütün işler Z1100 tarafından otomatik olarak gerçekleniyor.